Merhaba arkadaşlar, ben bir Gamer Life'dan Can. Bugün yanımda Uygar'ım var. Karşımdasın.
İyiyim işte 5 dakika önceki gibi. Sen nasılsın?
Dejavu oldum.
Vallahi.
<laughs> Biz birinci bölümde burayı yapmış mıydık? Ha, nerede kaldım ben unuttum. Oyunu bitirdim ben. O oynadığım ilk bölümden sonra bayağı bir oynadım. Kendimi durduramadım, bitirdim. Allah'ım, bu muydu bu muydu? Hangisiydi?
Burayı ben. İngilizcen çok güzelmiş abi.
Aynen buradan. Buraları keseceğiz unutma.
Keseceğiz mi burada? <laughs> Basayım mı küfürü?
Bas küfür.
Böyle oyunu yapamam. Ta anasını var. Neyse böyle YouTube yayınlamasa.
<laughs> Yok lan, benim kanalda şey yok yani, serbest, doğal davran.
Harbi. Senin kanalın.
Doğal davran. Dın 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 dın.
<laughs>
<laughs> Şunu da şuraya çekek. Doğal davran. Her zamanki.
Bunlar düşen Rus uçakları değil mi lan?
<laughs> Şu an ne dedi anlamadım abi.
Ne anlamadım lan?
Şu an konuşuyor. Evet, evet anladım.
Boş ver oğlum ya.
Hunter Killer. Adam ne?
Ne bileyim oğlum, bir şey bir şey dedi.
Canım benim, senin hayatın nasıl gidiyor?
Canım benim hayatım çok güzel gidiyor. İşte öyle.
Almanya'daki kızlar Türkiye'deki kızlar.
Ha, <laughs> manitalar falan.
<laughs> Türkiye'yi bıraktı, dışarı kaçtı.
Türkiye artık kesmiyor.
<laughs> Bana da yok mu? Bana da ben diyorsun ama benim de var.
Oo ayıpsın.
Hoverboard. <laughs> Bas gaza.
Bu,
Ben mi sürüyorum bunu?
bu ne oluyor?
Ben süremiyorum. Ben nereye doğru? Ama orada bir şey var.
Sen başka bir yere git abi.
Oo.
Oo.
Çok güzel. W basıp sürüyorum.
Takım elbisesiyle öldürmüşler adamı.
Nerede lan?
<laughs> Az önce yanından geçti.
Yo, ben niye görmedim?
Abi.
Aa, hakikaten. Şunu çarp.
Sekreter mi lan bunlar?
Secret. R.
Kapat kapat boş ver çekme.
<laughs> Çarpsam şöyle mi? Neyse. Beni bu yüzden seviyorlar.
<laughs>
Şu Ümit abim ya mousepad almadı ya da şu düzenlemiyor şu mouse. Lan lan ay.
Çarp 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 lan çarp. Sen parasını...
Geri vites yok lan bunun. <laughs> Lan oğlum geri vites yok ki.
Aga de ya, geri vitesim yok benim. Tekmeye basarım diye.
Follow. Na follow beni takip etsin. Aa, buna çarpmayı unuttum. Mayın mı?
Kimi öldürmüş lan?
Patlar mıyız?
Patlat bakayım.
<laughs> Patladık lan hakikaten.
Ha, Adana merkez patlıyor herkes.
Burayı terk et.
Tamam. Yine aynı yere çarptın, Allah belanı vermesin seni.
Yine aynı yer. Geri vites yok.
Harbi lan.
Ama patlıyormuş o zaman hakikaten.
Abi o zaman değmeyeceğim. Çözüm basit yani.
Ya şunu yine şey yapmayı unuttum yani. O da patlar gel. <laughs> Allah ekber. Aha her yer patlıyor burada ya.
Aynen öyle. Adana burası.
O beni kırmızı yanıyor bende. Oo! <laughs>
<laughs>
Ben kırmızı oraya odaklandım ya.
Oğlum ben de görmedim lan.
Allah.
Çarpma bu sefer.
Tamam sen niye bana hiç söylemiyorsun lan?
Neyi? Oğlum sen kırmızıyı gösterdin, ben de oraya baktım.
Gerizekalı. Vallahi ben de baktım oraya. Şurada adama çarpacağım artık. Buraya çarpmadım.
Çarpma oğlum, boş ver, günahtır ya.
Niye oğlum ölenle ölünmez çarp gitsin.
Ölüyle oyun olmaz. <laughs> İçinden gir.
<laughs> Ay.
Lan! Oğlum harbi geri vites niye yok lan?
Ay.
Lan <laughs> lan var ya.
Ya Allah ya.
Sana ehliyet veren adam ben ta.
Ya oğlum ben ne yaptım ya?
Amına koyayım.
Ya bir de oradan gelirsen beni cümle alem goniklesin.
Abi sen bu sefer, sen bu sefer buradan böyle devam et.
Aynen. Oğlum geri vites yok? Şuraya geri vites yok mu?
Oğlum aga şimdi mayın var ha.
Abi yoksa söylemesen patlıyor onun üstüne doğru gider.
Aga söyleyeyim ne? Aga bir kilometre öteden söylüyorum ben sana.
Tamam söyle.
Ay mayınlara bak. Var ya sanki dersin.
Aa her yedim.
Aha. Değme, değme.
Makine bozuldu. Ay.
Lan değme.
Lan
<laughs>
hayır.
Lan değme, değme.
Hayır. Karışık.
Lan bırak makineyi. <laughs>
Çarp lan bari.
Tamam oğlum, böyle öyle böyle kabul ya. Öyle mayına çarpmayak da.
Ölen ölümez ye. Oğlum ben şu dıngılı kaybettim ya. Şu takip et.
Oğlum ölmeye geçtim. Öldükten sonra bir de bunun pamuk tıkanması var abi.
<laughs> Oğlum beni denizin altından bulacaklar. Bu takım elbise adamları bulamamışlar.
Harbi lan, onlar nereden gelmiş öyle? Takım elbise falan.
Ya takip et şunları ya, ben hep öleceğim. Belli oldu.
Oğlum sen valla nereden gidiyorsun lan?
Bilmiyorum, bunları takip edin.
Onlar takip ediyor, onlar adamlar geçiyor gidiyor, sen mayınlara çarpıyorsun.
Ne yapayım oğlum ya?
Şunlara bak. Gir lan alta. Gir gir.
Gelin gelin.
Oğlum bence oyundaki karakter çok şişman ha. Hiçbir yerden geçemiyor.
Aa füze geç lan yanımızdan.
Oha.
Ne oluyor amına?
Adana merkez var. <laughs> Bu ne lan?
Oha!
Az siktir.
Oğlum o ne? Denizaltı mı lan o? Denizin altında gittiğine göre denizaltıdır herhalde.
Bu çocuklar gidiyorum bak olmamış.
Ben gideyim mi?
Sen git kapıdan çık, geriden gel.
<laughs> Benim vitamin eksik.
Bakayım bir. Bakayım değişti mi? Vitamin eksikliği mi var sende?
Ha, kafamı çekmeceye sıkıştırayım mı?
<laughs>
<laughs> Ölür müyüm?
Ölmezsin.
Mayına kafa atayım mı?
At.
Tamam. Deneyeceğim.
Ben daha demin attım ya. <laughs> Ters tepki etti. Ben de olacağına bu çocukla şey oldu.
Allah o. Dey dey ona dedi.
Diyeceğim diyeceğim.
Sende bence bir rahatsızlık var ama değmeden yapamıyorum.
Yok olmuyor kanki.
Değdirme meraklısı.
Mayın mı?
Bölüme bak anasını satayım.
Oo.
Bunun parasını kim ödeyecek?
Devlet.
Devlet baba.
Oha ne oluyor lan?
Çüş.
O söktü.
Patlamadım oğlum bu.
Dışarıda patlamaz inşallah. Oğlum burası neresi? Miami mi?
Ne bileyim lan.
Hala da bitmiyor ya. Ne kadar uzunmuş. Ha burayı ben yaptım. Çıkar artık şunu ya.
Bunu süren adam var ya kesin Miami Kürt'ü ha.
Aha MP5.
Aha.
Bu güzel mi lan?
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Benim dayımın oğulları mermiye kafa atıyor.
Sende ne var lan silah olarak?
Fakir oğlum, onda bir şey yok.
Oha tek indir. Onu da indirdim. Ben indirdim.
Aferin, aferin. Aynı ben, aynı. Öğrettiğim gibi.
Nah.
Böyle devam et.
Nereden lan?
<laughs> Mallar ne yapıyor burada?
Follow diyor. İnecek mi aşağı?
İyi, içeri bir osurmuş herhalde lan.
Heh, hayal ettiğim şey ya. Kayarak inmek.
Vallahi.
Hiç inemedim. Bir kere inmeye denedim düştüm. Abi 3,5 metreden düşmek de ayrı bir şey. Bacağım aa dedim acıyor.
<laughs> Sen ne?
Siz kimsiniz lan? Lan devletin özel ekipleri.
Harbi.
Fare çalışmadı bir yandan. Bizon var lan. Benim ikincisi o USB. Senin Allah belanı versin.
Ona lan. Oha. Tamam, tamam, tamam.
Oğlum ben sıktım ölmedi ya, ben onu üzüldüm.
Ölüsünü gömdük adam.
Selamünaleyküm.
Coşkun'un torunu.
P90 var lan alırım. Ananı satayım.
Alırım bir daha.
F'ye basacağıma G'ye bastım ya. P90 çok seviyorum lan. Abi çok severim lan. Ama MP5 de ayrı bir şey.
Bayılırım.
Bu benim görevdeki silahım. Kullanıyorum.
Askerlik yapacak mısın lan sen?
Yapacağım tabii lan sonuna kadar.
<laughs> Harbi.
Ne güzel lan, lazerli bir şeymiş. Ne bu silahın adı? Onu nasıl satayım?
Lan.
Ödüm koptu lan.
Şu oğlum o ölmedi mi az önce?
Demek
Lan yerde yatan o değil miydi?
arkadan çıktı, ödüm koptu.
Hortladı ama ya. Ne? Aha yine aynı piç. Hacı benim anlamadım.
Rusya merkez patlıyor herkes.
Sen niye tek gidiyorsun aga, ben onu anlamadım. Öbür ibne nerede?
Oğlum ben ne ya, bir yere gittim herkes 3 kişi oluyor ya da 5 kişi oluyor. Ben bu oyunda hep ölmek zorunda mıyım? Tayfun.
Hedeften mi?
Vallahi.
İkinci başlık.
Ben bir yere gireceğim. Oğlum da hiç kimse yok mu ya?
Kim lan o lazer tutan? Kedi mi oynatıyorsunuz lan şerefsizler?
Oğlum buraya geçemiyorum.
Oğlum şunlara bak, doğran sokağa atmış ama.
<laughs> Ay yürüyorum lan ben.
Bu ne yapıyor? Sıçıyor mu lan orada?
Samantha sen bizden misin? Bunun adını değiştirdim, Samantha koydum.
Valla. Top lan.
Bilmiyorum oğlum.
Valla yatmış burada ama.
Şerefsiz.
Sızmışlar.
Sen bizden misin? Aşağıdaymış yol ya.
Oğlum bu tövbe. Yavaş yavaş içine çöktü tuş.
<laughs> Dur lan, pompalı ilerleyeceğim.
Pompalaya pompalaya. Hadi.
Nerede lan benim silah? Lan lan 2 dakika bir sık.
Elinde.
Elimize verdiler kanki. Peki benim ilk silahım nerede?
Glo.
Sen hala ölmedin mi lan?
Ay, ananı siktim çocuğa.
Allah belanı versin.
Oğlum bunlar niye bir yerden çıkıyor lan? Lan kapısız yerden mi çıktınız şerefsizler? Kapa kapa.
Oğlum bende USB var, adamda şey var. Dur kardeşim seni vuracağım ben. Dur lan dur.
Oğlum baba sabahtan beri orada dolanıyor. Yemin ederim dövdürtürüm ben bunu.
Sorun yok kanki, ben onu öldürdüm.
Kendimi yormam bile yani.
Kim ben yaparım kanki, sorun yok.
Tamam oğlum, hiç sıkıntı yok.
Bunu da ben açayım.
Oldu amına.
Nasıl açıyoruz lan? Aa geldi.
Tam öbür gerizekalı bu mal ne yapıyor?
Oha.
Oha o ne lan? Sen de döşe.
Dayama döşeme.
Lan bari çekin lan. Ölmüyor da şerefsizler.
Vallahi. Sen oğlum sen.
Ne yapıyor lan? Yarım saatte yere düştü.
Şuna ben sıktım, niye ölmedi?
Yarım saatte yere düştü lan.
Holografik. Oo. Ben bunu bayılırım ya.
Şerefsiz ölüleri soruyor lan.
Parmaklı lan, ben gördüm onu.
<laughs> Dede şerefsiz ama.
Nereye indi lan bu gerizekalı?
Bilgisayarı falan çalıyor lan bu.
Vallahi çalarım çalar şerefsiz bizi. Kabloları mabloları söker hurdacıya satar.
Bunlar toplama mı lan acaba?
Yok lan manyak mikrofonu.
Abi inşallah mikrofondur lan o.
Aa dur lan. Dur lan biz de kullanacağız. Ver anahtarı ver. Bu ne oğlum, araba gibi ya.
Ha lan. Şimdi aga.
Allah belanı versin, zıpla işte ya.
Bir yerinden yedik, bir yerinden çıktık.
Ne yapıyoruz?
Diğer geri zekalılar nerede?
Atlıyorum Süleyman. Tut beni.
Kilo. Oha.
Ne oldu lan? Ha ben kullanıyorum.
Ne bileyim.
Oğlum bu bölüm çok güzel lan. Bak şimdi gemilerin arasından geçeceğiz.
Valla.
Ha.
Ha, geçe tırreklesinler seni.
Bak şimdi bak. Hop. Çok afak bir bölüm oğlum bu.
Ne?
Çok afak.
O ne lan?
Güzel yani.
Ha.
O hoplamalı zıplamalı böyle Ice Texas gibi zıplıyor.
TDK'de yazıyor mu aga bari?
Ne?
TDK var ya.
O ne lan?
Abi Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü var ya. Ha fuck nedir lan?
Oğlum yazıyor lan, yazmaz mı?
O son olmamış abi, o fuck olayı falan.
Ne oldu lan?
Hiç. Sahil güvenlik mi lan bunlar?
Ha, oha orada şey. Lan ya duramadım. Siktir. Altından geçeceğim. Oğlum ben şeyle girdim lan.
Neyle?
Gittiğimiz botla helikoptere girdim.
Harbi.
Harbi diyorum, pis girdim ama. Pis burun girdim. Bak şimdi bizi düşürürler. Şu şerefsiz.
Kim lan o?
Ne kim?
Benim dayımın oğulları mermiye kafa atıyor, adamı deli etme.
Ha, bölüm bu muydu yani?
Bu mu lan harbi? Lazer falan tuttular öyle. Şerefsizler. Ne yapmışlar binaları ya.
Ha. Evet arkadaşlar, kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize hoşçakalın diye.
Ha işte hoşça kalın. Ha aynen.
Ha, ha.
<laughs>
Çıkmıyor lan bu.
Oyun bizi trolledi.
Arlaktık. Vallahi çıkmıyor lan bu. Keseriz sen şimdi.
Ne keseceğim oğlum? Ben kestirdim kestireceğim kadar.
Kökünden mi kestin oğlum?
Yok kanka, ucunu aldırdım. Gerisi bana lazım.
Save and quit, quit, quit game. Değilmiş.